Kadınlar biliyorsunuz kendi aralarında toplantılar yaparlar. O toplantılarda en fazla benim vakıf olduğum konu şu. Kadınlar genelde Yeşilhisar'da bir yaşlı bakım evi istiyorlar. Yeşilhisar'ımızda bu çok bir eksik konu. Yeşilhisar'ımızın gençlerinin göç vermesinden dolayı Yeşilhisar'da %70'in üzerinde bir emekli kesim var. Bu emekli kesimde yaşlandığı zaman oğlunun kızının yanında belki kalamayabiliyor. Böyle bir yaşlı bakım yeri istiyor. Yeşilhisar'ımızda merkezde olmamasına rağmen yakın bir yerde vardı ama şu anda kapandı o. Ben Yeşilhisar'a böyle bir bakım şeyi düşünüyorum.
Böyle de bir talep var vatandaşlardan.
Talep %100 var. Gençlerin göç sebebi memleketimizde Yeşilhisar'da bir kere organize sanayinin olmaması. İş sahasının olmaması. Yeşilhisar genelde çiftçilik ve hayvancılık yapar. Arazi bakımından çok geniş bir sahaya sahip. Hemen hemen Kayseri'nin ilçeleri içerisinde ilk bir, ikiye, üçe girer. Burada çiftçilik ve hayvancılık istediğimiz kapasitede değil. Bu olmayınca, organize de olmayınca, organizede biliyorsunuz Sultan Sazlığı'ndan dolayı bir işte böyle bacaya fazla müsaade verilmiyor.
Evet.
Öyle bir sıkıntımız var ama yani bacası olmayan turizm var. Turizme yönelmek lazım. Bu konulara ağırlık vermek lazım. Gençlerin gitmemesi için sosyal sahalar düzenlemek lazım. Sosyal etkinlikler, futbol maçları olsun, bu tür şeyler olsun. Bunlara ağırlık vermek lazım. Yani gençlerimizi bir türlü göç şeyinden engellememiz lazım. Bizim Yeşilhisar'da işmecemiz var bizim. İşmecemiz çok güzel bir yer. Maden suyu var. İç Anadolu değil, Türkiye'de ender bulunacak sulardan çok etkili. Günlük cumartesi pazar Yeşilhisar'ın dışından 1000 kişi civarında vatandaş gelirdi ve Yeşilhisar'da bir sirkülasyon olurdu. Esnafta bir canlanma olurdu. Şimdi biraz daha modern yapıldı ama dediğim gibi eski otantikliği kalmadı. Eskiki gibi otantik olmalı. Oraya günlük 1000 kişi gelmeli. Şimdi 3-5 kişi geliyor arabasıyla, 3-5 kişi gidiyor. Yani yazın da olan bu, kışın da olan bu. Bir nevi iyi tarafı var. Kışında içilebiliyor. Böyle kaloriferli tesisler yapıldı. Kışında içilebiliyor ama yazınki otantiklik başkaydı. Yazın böyle dutluk var bizim orada, gitmişseniz bilirsiniz. Onun arasına böyle şeyler kurarlardı. Çadırlar kurarlardı. Ondan sonra barakalar vardı, barakalarda kalırlardı. Sineması vardı. Bakın 2 tane açık hava sineması vardı. Bizim Yeşilhisar'da yok şu anda açık hava sinema. Orada şu anda bir eksik var. Yüzme havuzu. O maden suyunda yani yazın banyo yapmak çok şifalı bir şey. İçmek ayrı bir şifalı bir şey. Yani parazit, taş, kum bunları düşürür. Yani işmecenin o otantikliği kalmadı. Oraya biraz daha ağırlık vermemiz lazım.